Sonsuzluğa Açılan Pencerem. Sağım duvar, solum duvar. Kapandıkça kapandı kapılar. Daraldıkça daraldı hayatlar. Hayaller ise burada daha bir genişler. Hayal kurmazsan sevinçler biter, ümitler biter, kaybolur umutlar. Kaldır başını yukarı, sonsuzluğa açılan pencereye bak. Umutlarını, sevinçlerini, hayallerini yakala. Uçan kuşlara takıl, akıp giden bulutlara. Hele bir de güneş varsa kaldır başını yukarıya. Bugün güzel bir gün, tam tahliyelik. Haydi toparlan, çöp poşetlerini hazırla. Tahliye demeseler de ümidin kırılmasın. Biz yine de hazır olalım. Gülmeye, koşmaya, kavuşmaya, yaşamaya. Eller duada, dönmüşüz yüzümüzü semaya. Kaçamak bakışlar, hüzünleri ne kadar saklamaya çalışsa da, gönüller her şeyi, herkesi anlar burada. Yaşanmışlıklar, acılar aynı olunca, dostluklar sırt sırta, omuzlar yan yana. Her bir rüyadan, kelimeden, olaydan yol buluyoruz. Sanki umuda. Çıkış yakın, haydi arkadaşlar. Bir gayret bitirelim şu elimizdeki işleri. Hediyelik boncuklar yapalım hacdan gelir gibi. Dağıtalım konuya, komşuya, eşe, dosta. Kaza, süveteri, patiği, eldiveni çabuk örelim ki çıkınca vaktimiz olmaz bunları yapmaya. Kapı açılıp tahliye dendiğinde vaktimiz olur mu acaba helalleşmeye? Özleyeceğim bütün hüzünleri, hüzünlü yüzleri. Ah arkadaşlar, gelirsiniz değil mi? Bir kahve içer, yad ederiz bu günleri. Acı dolu ama yine de mutlu, umutlu gülüşmeleri.